Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte mistlerden, yani namı değer sis diyarlarından bahsedeceğiz. Başlangıçta mistlere girmek için önce bu sis perilerini bulmalısınız. Ardından üzerine tıklayarak miste girebilirsiniz. Miste girdiğinizde açık dünyadan farklı olarak karşınızda bazı şeyler çıkar. Bunlardan biri e, Mist'in kendine özel kampları, Mist'in kendine özel e, kristal canavarları ve her yerde bulabileceğiniz toplama noktaları ve çeşit çeşit kaynak. Open World'dan farklı olarak e, Mist'te kaynaklar şu şekilde olur. Örnek vereyim. E, burada sadece üç kaynak çeşidi varken, aynı şekilde burada da sadece üç kaynak çeşidi varken bu Mist'te bütün kaynaklar bir yerde olabilir. Bu kristal örümcek tarzı şeyleri e, haritada görüntüleyebilmek için yanınıza, yanına gelmeniz gerekir. Gelmediğiniz takdirde bunlar gözükmeyecektir. Bu da sizi bir manada e, diğer insanlara karşı korumalı yapar. Rahat bir şekilde kimseye gözükmeden kesebilirsiniz. Kristal yaratıkları kestiğinizde içinden bir loot düşer. Bu da aynı chestlerdeki gibi lootlar alabilirsiniz. Mistlerde e, bir de şöyle bir şey çıkar. Nightfall denilen yerler. Bu Nightfall'un içerisine girdiğinizde şu şekilde bir e, kale yapısıyla birlikte karşılaşırsınız. Burada kapılar vardır. Kaçış kapıları. E, burada bineğe binemezsiniz. Bu sebeple e, herhangi bir fight'ta buralara doğru koşup kaçabilirsiniz. Temel mantığını anlatmak gerekirse burada bu şekilde e, canavar alanları bulunur. Ve bu canavarları kesersiniz. Sonrasında şuradaki e, yer açılır ve size belirli bufflar veya sandıklar verir. Mist sandıkları bu şekildedir. E, açtığınızda içerisinden güzel lootlar alırsınız. Buradaki yaratıklar en yüksek fame'leri, e, neredeyse en yüksek fame'leri veren yaratıklardır. Ne kadar risk, o kadar fazla kazanç. Mist'te yapılacak contentler arasında enerjili mobları kesmek, gather yapmak, gather yapmak, gather noktalarında gather yapmak, daha çok gather yapmak, ee, şey sanırım tool'larımı almadığım için çok pişman oldum. Onun için çok takıldım yani buna. Kamp dönmek, sisleri kurtarmak ve daha fazlasını yapabiliriz. Peki bunları yapınca ne oluyor? Şimdi oraya gelelim. Şuradan e, istatistikler kısmından baktığımızda bu Mist'te kastığımız puanların e, bizim için bir değeri, bizim için bir önemi var. Burada Brecilien statüsü kısmında e, görüyorsunuz. Burada statüyü kastığınızda Brecilien şehrine gitme hakkı kazanıyorsunuz. Bunun için de Brecilien kapısını bulmanız gerekiyor ilk başta. Kapıyı bulmak için de e, sisler arasında geziyoruz ve haritada şöyle bir nokta olacak. Üstüne geldiğimizde zaten şu şekilde yazması gerekiyor. Brecilien diye. Kapıdan geçtikten sonra bizi böyle bir yer karşılar arkadaşlar. Burası Brecilien şehridir. Bu şehir üç katmandan oluşur. Birinci katmanda e, Avalon kapısı, bilinmeyen bir Avalon kapısı. Buradan sizi herhangi bir Avalon yoluna atar. E, ayrıca tekrar sislere girebileceğiniz bir kapı ve iki tane geçiş bulunur. Biri markete gider, biri bankaya gider. İkinci katında market ve banka bulunur. Üçüncü katına inelim. Üçüncü katında ise aynı e, diğer şehirlerdeki gibi craft noktaları ve şehir sisteminin olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar e, Mist'e takılmanın en önemli nedenlerinden biri de şu. Yani Mist'e takılmamızın en önemli nedenlerinden biri de şu. E, Mist'te tüm oyuncular tek başınadır. Gank yeme ihtimaliniz yoktur ve bu sebeple rahatça dolaşabilirsiniz. Ama rahatça dolaşabilirsinizden kasıt e, boş vermişlik derecesinde değil. Çünkü sebebi şu. Herkes tek olduğu için burada insanlar çok kalın, çok yüksek setlerle dolaşır. Siz de en az üzerinize beş bir, altı ayar veya yedi ayar setlerle buralara çok rahat bir şekilde çıkıp gezip tozabilirsiniz. Ayrıca bu işi Black Zone Mist'te yapmanın e, avantajlarından biri de şudur. Çok hızlı bir şekilde faaliyetler sekmesindeki görevlerinizi tamamlayabilirsiniz. Buradan gelen ekstra ödülleri alabilirsiniz. Ayrıca şu gördüğünüz ablaya gelerek e, buradaki menüden, lütuf ödülleri menüsünden biriktirdiğiniz şeref puanlarıyla e, bu şekilde sandıklar alırsınız. Ve bu sandıklarda azımsanmayacak miktarda e, size ödüller verir. Şu şekilde açalım. Bu şekilde. Üstümüz bir milyon oldu. Evet arkadaşlar, size e, Mist'i tanıttık. Mist'in nasıl bir yer olduğunu, Mist'ten nasıl para kazanabileceğimizi, Mist'te ne gibi içeriklerle uğraşıp ne gibi contentler yapabileceğimizi gösterdik. Videoya yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve daha çok böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.